Seçimler bitmiş, Merkez Bankamız faiz artırım sürecine başlamıştı. O dönem faiz artırım sürecine başlandığı için borsada dört aylık bir düşüş yaşayacağımızı ifade etmiştim ve yatay ve düşen bir endeksimiz olacağını söylemiştik. O dönem tabii ki bazı arkadaşlarımız üç ay dört ay böyle düşüş mü olur diye bize kızdılar, gönül koydular. Ama sonuçta dört aylık bir düşüş yaşadık. Peki neden dört ayla sınırladık bunu? İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın o dönem bir açıklaması vardı ve demişti ki Ocak ayında bu parasal sıkılaşma biter. Yani bu faiz artırım süreci Ocak ayı itibariyle biteceğini öngörüyorum demişti. Ta o zaman dört ay önce. Ve biz de bu açıklamaya binaen Ocak ayında artık bu işin biteceğini ve Ocak ayından sonra Ocağın on beşinden itibaren seçime kadar bir yükseliş, borsada yükseliş periyodu beklediğimizi ifade etmiştik. Bunun sebebi de artık faiz artırım süreci bitecekti.
Faiz ne kadar?
Çünkü faiz e, borsaya bir alternatiftir arkadaşlar. Mevduat o dönem yüzde yetmişe çıkmıştı. Bakın bugün politika faizi yüzde kırk beşe yükseldi. Ama mevduat yüzde kırka düştü arkadaşlar. yüzde kırk bire falan düştü. Şu andaki reel me- mevduat, piyasadaki mevduat yüzde kırk bire düştü. E, bu sebeple artık e, faiz e, borsanın önünde ciddi bir engel olmaktan çıkıyor. E, bu sebepten dolayı borsamız yükselmeye başladı. Onun dışındaki katalizörler de vardı. Hafize Gaye Erkan'ın babasıyla ilgili bir takım basına yansıyan dedikodular vardı. Onunla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın Hafize Gaye Erkan'a sahip çıkar açıklaması vardı. Çünkü hafta sonu işte Merkez Bankası Başkanı görevden mi alınacak şeklinde bir takım e, düşünceler vardı. Onlar boşa çıktı. Onun dışında işte bu e, İsveç'in NATO üyeliğiyle birlikte, onun meclisten çıkması, resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte Batı ile ülkemiz arasındaki normalleşme sürecine tekrar başlanıyor olması, F otuz, F on altılarla ilgili olumlu bir takım e, gelişmeler ve ayrıca e, memur maaş zamları ve bu zamların piyasaya yansıması, emeklilerle ilgili zamlar ve önümüzdeki günlerde bu ayın sonu itibariyle asgari ücret ve işçilerin maaşları da piyasaya yansıyacak. Yani zamlı maaşlarını piyasadan çekmiş olacaklar. Dolayısıyla bütün bu para girişiyle birlikte bir yine seçime kadar bir para bolluğu içerisinde biraz bir dönem olacak ve bu dönem borsayı pozitif etkileyecektir. Ee, ve o dönem hatırlarsanız, yani bu e, düşüşün başlayacağı dönemde düşüş olacak demiştik ama bazı sektörler pozitif ayrışacak demiştik. Bunlar neydi? Bankalar, factoring şirketleri, sigorta şirketleri. Pozitif ayrıştılar mı? Ayrıştılar. Peki cevabını aradığımız soru bu, şu, bu videoda. Bundan sonraki süreçte hangi sektörler seçime kadar pozitif ayrışacak? Başlayalım.
Öncelikle borsamızın endeksin BIST yüzün grafiğine bakacak olursak sekiz bin üç yüz kırk altı seviyesinden haftayı haftalık kapanış yaptık. Burada da direncimiz var arkadaşlar. sekiz bin altı yüzde hatta sekiz bin beş yüz kırk ikide direncimiz var. Ee, buraya bu tabii ki artık güçlü bir dirençtir. Buraya geldikten sonra, e, burada satış yeme ihtimali var endeksimizin. Maalesef buna, e, tabii ki dikkat etmek gerekir. Öte yandan R S I'nin aşırı alım bölgesine girmeye çok yaklaştığını görüyoruz. Muhtemelen sekiz bin beş yüzü geçtikten sonra sekiz bin beş yüzü biraz geçmeyi deneyecektir. O zaman R S I da aşırı alım bölgesine girecektir. Burada, e, maalesef bir satış yeme ihtimali var. Bunu şimdiden ifade etmek durumundayız. Geldik en önemli soruya. E, bu dönemde, bu yeni dönemde hangi hisse ve sektörler daha ön planda olacak? Daha önce, e, faiz artırım sürecinde banka, sigorta ve factoring şirketleri ön plandaydı. Yeni dönemde ise BIST otuz dışı, e, hisseler, e, de ön planda olacak. Bunun yanında BIST otuz hisseleri de ön planda olacak arkadaşlar. Yabancılar, e, genelde girmeye devam edecektir. Onlar BIST otuz hisselerini tercih edecekler. Yerli yatırımcı ise BIST otuz dışı X Y U Z O dediğimiz hisseleri tercih edeceklerdir. Zaten bir sektörel olarak ayrışma haftalık bazda, e, yaşanmış. Bakalım ticaret, e, yüzde dokuz virgül beş kazandırmış geçtiğimiz hafta. Bunlar içerisinde perakendeciler var biliyorsunuz. Şok, Migros gibi şirketler olduğunu biliyorsunuz. Finansal kiralama, e, sekiz virgül on beş kazandırmış geçen hafta en fazla. Halka arzlar, mesela halka arzlar çok düşmüştü. Bu son dönemde halka arzlar çok pozitif hareket etmeye başladı. Daha önce düşen halka arzlar tekrar toparlandı. Turizmde de yine pozitif ayrışma var. Çünkü yavaş yavaş artık turizm, e, sezonu da, e, girmeye başladı. Bundan dolayı turizmde yavaş yavaş hareket var. Bilişim, bilişimde, e, uzun süredir pozitif bir ayrışma var. Özellikle ödenmiş sermayesi düşük, karı yüksek, e, bilişim hisselerinde, yazılım hisselerinde hem donanımda hem yazılımda hem ticarette, perakende ticaretinde cep telefonu ve diğer tablet, e, satım işi yapan, e, e, hisse senetlerinde pozitif ayrışmalar var. Aracı kurumlarda da tekrar, e, toparlanmalar olabilir. Aracı kurumlar biliyorsunuz sekiz milyona, e, yaklaşmıştı Borsa İstanbul'daki yatırımcı sayısı. Bu, e, sayı biraz düştü, yedi milyona düştü ama o bile fazla. Fakat tekrar borsada para kazanılacağı bu üç aylık süreç içerisinde yine aracı kurumlarda, e, pozitif etkilenebilir arkadaşlar. Onun dışında e, spor endeksi var. E, bu, bununla ilgili de ben bir tane video yapmıştım zaten. Artık eskiden spor e, hisseleri batakta hisselerdi ama son dönemde bu fotoğraf sanki değişiyormuş gibi bir algı var. Bakalım değişecek mi, değişmeyecek mi? E, gıda hisseleri yine enflasyon e, yine gündemimizde olacak arkadaşlar. Bu kadar mücadele ediliyor, bu kadar faiz artırılıyor ama faiz artış süreci artık bitti diyoruz. Acaba enflasyon duracak mı? Bu da ayrı bir soru işareti olarak karşımıza çıkıyor. KOBİ'ler tabii ki BİST otuz dışı X Y U Z O dediğimiz hisse senetleri, endekste yer alan hisse senetlerinin bu dönemde daha pozitif ayrışacağı, ee, yine e, altını çiziyorum. Ödenmiş sermayesi düşük ama karı yüksek ve özellikle borcu borcu az olan hisse senetleri. Çünkü bu dönemde borca ekstra e, dikkat ediyoruz. Çünkü paraya erişim zorlaştı. E, artık e, kredi bulmakta güçlük çekiyor e, yatırımcılar. Bu sebepten dolayı arkadaşlar borcu az olan hisse senetleri daha pozitif e, olacaklardır. E, bir süredir e, gayrimenkul yatırım ortaklıkları da pozitif ayrışıyor. Onu da antiparantez belirtmek isteriz.
Bu videomuzda endeksimiz sekiz bin yüz elli seviyesini kritik direnci kırdıktan sonra sekiz bin beş yüze giderken ve önümüzdeki üç ay boyunca pozitif olacağını düşündüğümüz, seçime kadar pozitif olacağını düşündüğümüz dönemde hangi sektörlerin, e, ayrışabileceğini, pozitif ayrışabileceği konusu üzerinde durduk. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.